Köylerden birinde orta halli bir köylü yaşarmış. Köylünün bir yaşlı ineği ve bir de genç oğlu varmış. Yaşlı ineğinden elde ettiği sütü satarak kırt kanaat geçinirmiş. Bir gün yine her zamanki gibi sütünü sağmış ve satmak için yola koyulmuş.
Benden korkma köylü, karnım çok aç. Ve senin sütün de taze taze, güzel koktu. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Sen bana her gün bir tabak süt ver, ben de karşılığında sana bir altın vereyim.
Benim için uygundur, neden olmasın? Tamam, o zaman anlaştık yılan dostum.
Köylü ile yılan karşılıklı çıkara dayanan bir dostluk geliştirirler. Buna göre köylü yılana her gün bir kap süt götürür, yılan da karşılık olarak köylüye bir altın verir. Her zaman, git zaman, insanlık hali işte ya. Köylü bir gün hasta olur.
Oğlum, yılanla böyle bir anlaşmamız var. Yokluğumda süt verme işini benim yerime sen yürüt. Sütü ver, altını al ve gel. Tamam babo, merak etme. Sen yat dinlen, ben hallederim. Her gün bir altın için süt taşımaktansa, yılanı öldürüp bütün altınları bir kerede almak daha kolay. Hay Allah! Nerede kaldı bu oğlan acaba? Bu kadar geç kalması hayra alamet değil. En iyisi gidip bakayım.
Birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılamak için, paylaşarak, huzur içinde yaşamayı öğrenen köylü ile yılan, başlarına gelen bu felaketten sonra, aralarındaki ilişkiyi sonlandırırlar. Görüşmedikleri sürede süt bulamayan yılan aç kalmış, altınları tükenen köylü de dara düşmüş. Hayatta kalabilmek için yeniden bir araya gelmeye karar vermişler. Eskisi gibi dost olmak için samimi bir çaba içine girmişler.
Köylü yine her gün yılana süt taşımaya, yılan da köylüye altınını vermeye başlamış. Bir gün, iki gün derken, köylü yılanı görünce, oğlunu yılanın öldürdüğünü, yılan köylüyü görünce, nasıl kuyruksuz kaldığını hatırlar.
Kusura bakma ama, bende bu evlat acısı, sende de kuyruk acısı varken, biz artık eskisi gibi dost olamayız.